Ona göre bu neslin gençliği temiz ve pak olmalıdır. Darbesi kuvvetli ve eylem verici olmalıdır.
Balın tatlılığı ile keleğin acılığını bir arada tutmalıdır.
Savaş zamanında pusuda bekleyen cesur bir aslan gibi, barışta da yuvasında bekleyen uysal bir ceylan gibi olmalıdır.
Dostlarına karşı bal gibi tatlı, düşmanlarına karşı keleğin acısı gibi olmalıdır.
Savaş ve barış halinde iffetli ve nazik olmalıdır.
Onun için Allah yolunda şehit olmak pek çok güç ve ganimete sahip olmaktan daha sevimli olmalıdır.
Dostlarıyla kelam ettiğinde candan bir arkadaş ve yufka yürekli olmalıdır.
Yıldızları yakalayan, aslanları avlayan, meleklerle yarışan ve nerede olursa olsun küfre ve batıla meydan okuyan biri olmalıdır.
Yolu bahçelerde geçtiğinde latif ve tatlı bir su olmalıdır.
O Rabbinden başka hiç kimsenin satın alamayacağı kadar kıymetli ve yüce değerli olmalıdır.
Emelleri az, maksatları yüce olmalıdır.
Dostlara karşı ipek gibi yumuşak, düşmanlara karşı demir gibi sert olmalıdır.
Dağlar ve kayalıklar yolunu engellerse bir şelale olmalıdır.
Ciddi ise azimkar ve şiddetli olmalıdır.